Olsun istiyoruz. Başka doktora da gitmek istemiyoruz.
O zaman umarım burası son durak olur.
Şimdi çok İnşallah inşallah hani o ümitle geldik zaten.
Çok gitmedik aslında. 3 tane, yani 3 toplamda 4 kere şey gittim, muayeneye gittim.
Gittiniz. 4 tane doktor dolaşmışsın. Daha ne olsa tane doktor dolaşmışsın.
Yok, 3 tane doktor dolaştım.
Şimdi 3 tane bilgi veren insan oldu bize. Herkesin yine
Bakalım buradan memnun kalacak mısın?
Bir tane
farklı oluyor tabii.
bir de cinsiyetini öğrenmek için.
Şu an ne kadar? Kaç haftalık şu an?
17.
17. Bayağı bir yol almışsınız.
Evet.
Şimdi 17 hafta ise cinsiyeti öğreniriz. E-nabızı da girer bakarız şimdi. Önceki yapılmış tahlillerini görürüz. Neler yapılmış, neler edilmiş.
Dün kan tahlili yapıldı, çıkmış onlar.
Evet. Dün
Onların hepsine bakarım ben, merak etme.
hocam ikili test kaçırmışız biz. Dün üçlü test yapıldı.
Ha, dün yapıldı, tamam.
Evet.
O zaman sonucunu tabii şu an çıkmaz. Sonucunu bir dahaki muayeneye gelirken alıp getirirsiniz bana, ben de bakarım, tamam mı?
Bir de salı gününe şeyden
İkili test için dünkü doktor
Manisa Üniversite Hastanesi'nden şey aldık. Bu neydi bizim?
işte çocuk kalp için.
2 tane poliklinik. Çocuk kardiyolojisi ve genel gebelik polikliniği.
Şimdi bu arada aktivasyon kodu 4852'ye geldi.
Tamam.
Şimdi şöyle söyleyeyim size. Şu an organ taraması için erken, daha üçlü test yeni yapılmış. Üçlü test yeni yapıldığına göre şu an 17 hafta zaten. Siz ne de pazartesiye randevu aldım diyorsun. Şu an
Salı.
İkili testi kaçırdığım için oraya.
tamam da şu an organ taraması için randevu aldıysanız söyle canım.
845 156. Yani daha sonra bir zamana mı alalım?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Bir kere zaten şu an organ taraması için erken randevu almışsınız. Çünkü daha üçlü test daha yeni yapılmış.
Hı hı.
20-22 hafta civarı organ taraması yapılır. Kaldı ki zaten organ taramasını biz burada yapacağız zaten. Ha siz yine ayrıca ben orada da gideceğim derseniz tabii ki engel olmayız. Fakat ben normalde kendim yapıyorum organ taramasını burada. Hatta bize dışarıdan da hastalar geliyorlar. Organ taramasını burada yaptıktan sonra Allah korusun herhangi bir anomali çıkmadığı sürece ben ayrıca göndermiyorum. Ha, anladım, tamam.
Yani tam istediği de şu.
Şimdi bunu tabii devlet hastanesindeki arkadaşlar verirler. Gidip de özelde baktır diyecek hali yok. O da mecburen resmi kuruma size gönderecek. Ha, bunların yapılması şart mı? Zaten bu aşağıda bahsedilen ayrıntı ultrasonu biz burada yapacağız. Ben yaptıktan sonra bir sorun görmezsem ben sizi göndermeyeceğim. Ha siz giderseniz gidin, ben size gitmeyin demem ama ben göndermeyeceğim. Yani şu ayrıntılı ultrason için zaten şu an yanlış zaman 17 hafta 20-22 arası randevu almanız gerekiyordu. Zaten o randevuya bir kere gitmeyin. Ha önümüzdeki ayda gidecekseniz de ben gitmenize gerek yok diyorum. Ama randevu alacaksan da önümüzdeki ay randevu alırsın. Ama burada ben yapacağım. Çocuk kardiyolojisine gelince fetal eko herkese yapılmaz.
Bilmediğimiz
Fetal eko yapılması için bir sebep gerekiyor. Nedir mesela? Ailede doğuştan kalp anomalisi. Doğuştan kalp rahatsızlığı olan, kalbi delik olan, kapak problemi olan genetik olarak size ailenizde biri var mı? Yok.
Yok hocam, hayır.
Tamam. Şekeriniz var mı? Şeker hastalığı yok. Bunlar kalp anomalisi yapabilen sebepler. Şimdi bu durumda rutinde fetal eko yapılmaz. Sadece bu risk grubundakilere yapılır. Ha ben yine gidip yaptıracağım derseniz zaten fetal eko'yu çocuk kardiyolojisi yapıyor. Biz kadın doğumcular yapmıyoruz. O zaman çocuk kardiyolojisinden bunun için randevu alabilirsiniz. Bu da yine önümüzdeki ay.
Yani şu an siz haftaya randevuları unutun. Bunları yapacaksınız bir ay sonra. Ama yapacaksanız da çocuk kardiyolojisine gidecekseniz gidin ki bence gerek yok. Ötekine de gerek yok. Ben yapacağım zaten. Tamam mı? Şimdi tahlillerimize de bakalım.
Rahatladın mı?
Şeker hastalığı, yüksek tansiyon, kalp hastalığı, böbrek hastalığı önemli bir hastalığımız yok.
Yok.
Bizde yok.
Ailemizde de bunlar yok.
Babaannem de vardı benim. Hatta
Evet.
Birinci derece yakınlarda teyze, hala, amca, dayı onlar da yok.
o yüzden onlar da yok.
Peki ilaca alerjin yok.
Yok.
Sürekli kullandığım ilaç gebelikten önce yoktu.
Yoktu ama gebelikte kaşıntıları başladı. Kendini yola kısmı.
Dur, şikayetlere geleceğiz. Her iki ailede eşinin ve senin sakat doğum, gerizekalı doğum, ölü doğum, 3-4 tane düşük yapan her iki ailede yok.
Bir benim amcam var. O da hani vücudunda organsal olarak bir yok da boyu biraz kısa.
Boyu kısa. Bir kemik rahatsızlığı, kemik hastalığı tanısı almadı değil mi?
Yani
Sadece boyu kısa.
almadı. İşte %30,
Onu da
Kemiklerinde eğrilik meyrilik falan var mı?
%30, %35'lik bir özü var.
ama o da gene
Gerçi onu da tanıyorsunuzdur.
Eğrilik falan var.
Karasonya'dan Osman Demir. Hatta onun kızlarının doğumunu siz yapmışsınız.
Çok selam söyle.
şey ama bize şey söylediler hani hamilelikte düşürmek istemiş, iğne vurmuşlar, o yüzden olmuş dediler.
Yani iğnenin yarattığı bir anomaliden olmuş olabilir diyorsun. Ama sonuçta ailede başka birinde yok değil mi?
Doğuştan öyle.
Ailede başka birinde yok.
Yok öyle bir.
Tamam.
Babam var çok sağlıklı mesela. Hani amcam da çok sağlıklı gerçi de sadece boyunda var.
O zaman tamam. Yine sigara yok.
Yok.
Tamam. Sigara yok. Gebeliğe kaç kiloyla başladık?
58'de başladı.
58'de başladı.
58'de başladık. İlk gebelik.
Evet.
Hiç düşüğümüz olmadı. İlk gebelik daha bir heves olur, heyecan olur.
Ama çok kilo kaybı var şu an.
Bakacağız, hepsine bakacağım. Şimdi tiroid hormonları güzel çıkmış, böbrek tahlili iyi çıkmış. E-nabızdan bakıyorum. Karaciğer tahlilleri güzel çıkmış. Yine idrar tahlilimiz. İdrarda herhangi bir, idrarda biraz hafif bir enfeksiyon varmış değil mi? Mayıs'ın başında. Herhangi bir ilaç verdiler mi sana? 2 Mayıs.
Yani
Mayıs başı dediğim 2 Mayıs zaten ya. Bu daha yeni yapılmış.
Dün yaptı.
söylemediler bize.
Ha, dün yapıldı. Söylenmedi. Tamam. İdrarda biraz enfeksiyon var.
Onu kontrolleri göstermedik daha.
Tamam. O zaman bak ben sana bununla ilgili bir ilaç vereceğim. Üromisin diye. Tek kullanımlık bir ilaç. Toz şeklinde bir bardak suda çözülüp içiliyor. Gece yatmadan evvel aç karnına idrarı yaptıktan sonra içeceğiz ve 6 saat idrara çıkmayacağız. 6 saatin sonunda ise bol su içip bol idrar yapacağız. İdrarı hiç bekletmeyeceğiz. ARH pozitif, konuşmazlığı yok. Güzel. Açlık kan şekeri normal. Kan sayımı yine günde bir kan ilacı yeterli. Böbrek tahlili iyi. Kalsiyum, süt ve süt ürünü yeterince alıyormuşuz. Yine kanda yapılan enfeksiyon var mı? Hepatit B, hepatit C negatif. Hepatit B'ye karşı zaten aşılısın. CMV, toksoplazma bunlar negatif. Kanımız temiz çıkmış. Kanda bir mikrop çıkmamış. B12 vitamini normal seviyedeymiş. İyi. Genel olarak tahlillerimiz güzelmiş. Verilen ilaçlara gelince de Yine bulantılarımız geçti değil mi artık? Kalmadı.
Geçti artık.
Artık bulantı hapına ihtiyacın yok. Bunun dışında kan hapı ferrum verilmiş.
Evet.
Elinde var şu an.
Onu bana aile hekimi verdi. Daha sonra gittiğim kadın doğumcu bana kullanma dedi. Hani iyi senin kanın dedi.
Kullanma mı dedi?
Kullanmadım. Şu an kullanmıyorum.
Kanın hemoglobin 10.9'a düşmüş. Yani şu an kanın düşmeye başlamış.
O zaman devam edelim.
Besinlerle alınan demir gebelerde yetersiz kalır. Mutlaka dışarıdan demir takviyesi şart. Çünkü istediğin kadar sen iyi ye, ıspanak ye vesaire, demir yetersiz alırsın. Mutlaka demir takviyesi şart.
Yani şu an elimde var yarım kanı.
Ferrum var ama tamam tabii bir ay gitmeyecek. Peki memnun musun ondan yoksa başka ilaç mı vereyim, aynısından memnun musun?
Yani memnunum ben.
Tamam. O zaman ona devam.
Sakıncası
Vitaminin var mı peki elinde?
yok. Vitamin yok.
Hiç vitamin verilmedi mi?
Hiç verilmedi.
Multivitamin. O zaman ben sana bir tane vitamin de vereceğim. Yine kan ilacında yine madem memnunsun aynısını yazalım. Aynısını yazalım. Bunun dışında başka kullandığım bir ilacın folik asit ilk 3 ay kullanacaktı.
Folik asit
Zaten kanla vitamin hapının içerisinde folik asit oluyor zaten. Ekstradan vermeye gerek yok. Minoset Parol ağrı kesici var mı evde?
var ama hiç kullanmadım.
Ne var? Hangisi?
Parol var.
Parol var. Parol gebelik boyunca her türlü ağrıda, baş ağrısında, bel ağrısında, kasık ağrısında, sırt ağrısında günde 3 defaya kadar kullanabilirsin. Ağrın olmazsa gerek yok. Peki bunun dışında başka da ilacımız yok. Başka bir şikayetimiz var mı?
Kaşıntılarım var. Onu da cildiye
Demin onu söylüyordun değil mi? Kaşıntı var. Cildiye gittin. Ne dedi?
krem verdi.
Ne verdi krem?
Almadık henüz.
Ben de krem veriyorum. Bakayım hangi krem verilmiş.
Geldi.
Kremi kullanmana rağmen artarsa şimdi karaciğer enzimlerine bakılmış. Normal çıkmış onlar. Hani karaciğer enzimlerinde bir sorun çıksaydı gebelik kolestazı gerçi biraz erken 4 aylık gebelik ama gebelik kolestazı varsa diye ona göre ayrı bir ilaç verirdik ama şu an için efendim kuruluktan olabilir, alerjiden olabilir, herhangi bir şey alerji yapmış olabilir.
Kuruluktan olur. Hormon. Kuruluktan oluyor hormonlar.
Kremi kullanmamıza rağmen ilerleyen haftalarda artarsa ona göre başka ilaçlar yazar, gerekirse de başka tahliller yaparız. Başka da bir sıkıntımız yok. Ne yapalım bakalım mı?
Bakalım hocam.
Hadi uzanabilirsin içeri.
Hadi. Buraya mı hocam?
Tabii tabii Hatice geliyor şimdi yardıma.